Dört yola.
Ha? Niye uzadı? Niye böldün bizi daha? Parçaladı da kalmadı.
Abi. Dörtyol merkez. Yeşil devam, yeşil, yeşil, yeşil. Dörtyol merkez devam. Denize doğru gidiyoruz.
Sahil.
Sahil, sahil, sahil. Aynen.
Sahil.
Neredeyse artık.
Dört taş değil mi?
Değil mi?
Vallahi ne taraf sahile?
Sağ mı? Ben bilmiyorum. Sağ, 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 sağ. Hocam sağdan gideceğiz aşağı doğru.
Sağ taraf. Sağdan.
Tamam, sahil sağdaymış.
Çok güzel atak yeri be.
Tamam hadi sen atak çek hadi hadi hadi.
Aynen.
Hadi hemen atağı çek hadi.
Yani süper slim bisikletiyle bir tane de hocamız eşlik ediyor bize. Fokus. Full karbon.
Genç subaylar önde. Yola geldik. Denize de geleceğiz. Denize doğru gidiyoruz. Dörtyol.
Ha daha yeni attım. Hey.
Oo. Evet, deniz göründü. Yani dört yola geldik. Denizi görmezsek ihanet olurdu. Evet, denizdeyiz.
Deniz gören masum düz içinler.
Aha, aynen.
Deniz gören masum düz içinler.
Köy, köyde deniz deniz mi var sanki?
Hocam iyi ki atmadın ya.
Oh my God.
Can çekiştin gelene kadar kadansa ya. En son şurada atlayayım.
Ben fark etmedim onu.
Abi unutuyorsun, unutuyorsun şeyde, adrenalin yüksek ya.
Lan baktım ayağım boşa geliyor. Baktım şey değilmiş, düşüyormuş.
Ben de demin baktım. Baktım birdeymiş benimki bile.
Neden olsun?
He he ya. Vitese bakıyorum yavşak yavşak geçiyor geçmiyor.
Dönmüyor belki. Direkt çapraz en sonunda. Atsan içeri kendini de atmasın.
Ha, sprinterler yine iş başında. Genç subaylar
Maşallah sözüm ver ya.
tedirgin. <laughs> Vallahi çok. Bunlar sprinter ya.
Bir yoksa alacağım sizi.
Ya.
Bir yoksa alıyor kardeşim bunlar.
Akker yokuşu vardı. Bir şey kalır sonra.
Bayağı olmuş ben buraya gelmeyeli ya. Bisikletle. Bu dördüncü gelişim herhalde ya, üç mü? Burada fotoğraf çektirmiştim ilk.
Yani çok yavaş ilerliyor ya.
Evet.
Nereden geldi?
Hoppa.
Ne oluyor ya? Ne yapıyor? Ne yapıyor? yetmiş beş oldu mu hocam?
Kilometre mi?
yetmiş oldu mu sizinki?
Ya bizim yetmiş,
He? yetmiş mi? elli, elli yedi de bizimki oldu.
altmış beş. Bizdeki, bendeki altmış beş şu an.
Bendeki elli altı elli.
Evet, altmış beş kilometrelik yolculuğun sonu. Denizdeyiz. altmış beş kilometre biter. Oh my god. <laughs> Seninki yetmiş olmuştur ha.
Evet.
Kilometro. altmış beş benimki.
altmış sekiz dört yüz abi.
Ee, ondan daha iyi şeyi vardı.
Tamam. Seninki biraz uzak yani. Merkez.
Kime dediysen o çeksin. Hocam neydi isim sizin? Hadi ben de memnun oldum. Görüşürüz abi. Şahin hocam.